Öğleden sonra üçüncü oturuma başlayacağız birazdan. Herkes toplanana kadar sabahki oturumla ilgili soru sormak isteyen varsa şimdi sorabilir. Aklınıza kalan bir şey varsa. Neyse, bugün üçüncü oturumda, son oturumumuz bu. Rotator manşet kaslarındaki yırtıklardan bahsedeceğiz. Ben <clears throat> bu kursu ilk yaptığımız dönemde rotator manşet yırtıkları diye tek bir konu anlatıyorduk. Fakat artık tek bir konu yetmiyor rotator manşet yırtıklarına. O yüzden konuları giderek bölüyoruz. Böldükçe yeni konular çıkıyor. Bugün öğleden sonra bu konuyla ilgili yaklaşık 5 tane konuşma izleyeceksiniz. Bunların birincisi subscapularis yırtıkları. Belki de biz ortopedistlerin ya da omuz cerrahisine uğraşanların biraz ihmal ettikleri bir tendon. Son zamanlarda giderek ilgimiz arttı. İlgimiz arttıkça patolojini ortaya dökmeye başladık. Ve niye ihmal ettiğimizi de herhalde kendi kendimize sormaya başladık. Cidden çok önemli bir tendon, kas. Bu konudaki konuşmasını yapmak üzere Doktor Mehmet Çetinkaya'yı davet ediyorum. Mehmet.
Tekrar hoş geldiniz. Ben subskapularis yırtıkları hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım. Subskapularis kası skapulanın anterior yüzünden 2 ila 4 fossadan kas öbekleri şeklinde başlayıp lateralde humerus'a tutunuyor. Burada tutunurken humerus'un yukarıda tuberculum minus'una ve hemen onun distaline direkt kas şeklinde yapışıyor. Yukarıda tübüler bir tendon yapısında, onun distalinde ise daha düz bir tendon şeklinde yapışıyor. Uyarısını brachial plexus'un posterior kordundan ayrılan üst ve alt subskapular sinirlerden alınıyor. Bu alt subskapular sinirler bazen tabii torakodorsalis'ten ya da axillaris'ten çıkabiliyor. Bu sinirler de ayrı ayrı subscapularis'in üstünü ve altını ayrı ayrı inerve ediyor. Yapışma yerine baktığımızda da subscapularis'in tuberculum minus da daha geniş, yaklaşık 2,5 santim superior inferior bir uzunluğu olan bir yapışma yeri. Daha distalde daha ince kas liflerinin yapıştığı bir alan görüyoruz. Bu toplam 4 santime kadar ulaşabiliyor. Bazı yayınlarda 6-6,5 santime kadar da çıktığı söyleniyor. Fonksiyona baktığımızda primer fonksiyonu iç rotasyon humerus'a, daha doğrusu glenohumeral ekleme. Fakat değişik pozisyonlarda kuvvet vektörünün humerus başının merkezindeki hareket merkezinin inferiorunda veya superiorunda kalmasına göre abdüksiyona veya addüksiyona yardımcı olabiliyor. Zaten yapılan EMG çalışmalarında da bu subscapularis'in üst ve alt liflerinin ayrı ayrı çalıştığı görülmüş. O yüzden abdüksiyona ve addüksiyona da katılıyor. Yani üst abdüksiyon kısmında üst liflerin daha çok çalıştığı görülmüş. Ayrıca omuzun anterior stabilizasyonunda önemli. Bir diğer şey humerus'u başını glenoide bastırarak deltoidin abdüksiyon sırasında yardımcı oluyor abdüksiyon aktivitesine. Rüptürlerinde de bir miktar supraspinatus rüptüründe olduğu gibi superiora migrasyon görülüyor. Kadavra diseksiyonlarına baktığımızda burada da gördüğünüz gibi humerus başı sağda, solda glenoid, aşağıda posterior portalde gördüğümüz gibi bir subscapularis tendonun en üst tendonunu görüyoruz. Burada bisepsin uzun başının humerus'un üzerinden geçtiği yerden hemen altına inferioruna, anterior inferioruna yapıştığını görüyoruz tuberculum minus'a. Burada subscapularis kasının hemen üzerinde superior glenohumeral ligament ve buna saran coracohumeral ligamentin lifleri var. Bu üç yapı biceps uzun başını destekliyor. Superior glenohumeral ligament bisepsi hem anteriordan, inferiordan hem de posteriordan saran bir yapı. Burada da artroskopik görüntüsünü görüyoruz SGHL'nin. Coracohumeral ligament çok net görünmüyor aslında artroskopide. Bu daha çok histopatolojik kesitlerde görülüyor. Burada korakoid, humerus başı, supraspinatus ve subscapularis görüyoruz. Coracohumeral ligament, korakoidin dorsolateralinden başlayıp humerus'ta tuberculum minus majus'a kadar uzanıyor. Hatta infraspinatus'a kadar uzanıyor, lifler veriyor. Burada da bu üç önemli yapıyı hem anterior ve posteriorundan ya da superior ve inferiorundan sararak stabilize ediyor. Ayrıca bu zaten glenohumeral stabilite de çok önemli bir ligament. Patogeneze baktığımızda birkaç faktör var. İntrinsik dejenerasyon, bozulmuş vaskülarite daha çok ileri yaşlarda ortaya çıkıyor. Travma daha çok genç yaşlarda, özellikle yaşlarda omuz çıkığı sonrası olabiliyor. Bir diğeri de yine üzerinde çok durulan subkorakoid sıkışma sendromu. Bu da korakohumeral mesafenin aksiyel ya da sagittal kesitlerde 6 milimetrenin altına inmesi olarak tarif ediliyor. Bunun için çeşitli çalışmalar var. Kadavra çalışmaları veya MR çalışmaları.
Burada korakoide baktığımızda hastalarda hiçbirinin aslında birbirine benzemediğini görüyoruz. Bizim yaptığımız bu subkorakoid sıkışma ile ilgili çalışmada da bunu gördük. Burada sıkışma aslında şöyle, korakoidin tipiyle, ön uç kısmıyla tuberculum humerus arasındaki mesafenin daralması olarak tarifleyebiliriz bunu. Daha çok orada sıkıştırıyor tendonu. Buna da etken bazı faktörler var. Örneğin ön arka pozisyonu, koronal kesitlerde korakoidin uzunluğunun artması veya slope'unun artması, yani aşağı eğiminin daha fazla olması veya glenoidden taşması, ya overlap yani ya da indeks olarak tarifleniyor, onun fazla olması veya sagittal kesitlerde baktığımızda korakoglenoid mesafenin dar olması ve son olarak da korakohumeral horizontal mesafe diye geçiyor. Glenoidin superiorundan geçen yatay çizgi, bu humerus'un gövdesine dik olacak şekilde yatay çizgi ve korakoidin en alt noktasını teğet geçecek şekilde olan hatları birleştirdiğimizde, çizdiğimizde aradaki mesafenin daralması veya burada olduğu gibi korakoidin daha aşağı inmesi sıkışmaya neden oluyor. Bizim yaptığımız çalışmada da burada örneklerini görüyoruz. Korako-humeral mesafeyi ölçtük. Ortalama bu hastalarda 8 ila 9 civarında çıkıyor. Aksiyel ve sagittal kesitlerde benzer miktarda. Örneğin burada 5.9'a 5.8 çıkmış. Veya korakoid taşma, korakoid overlap'i ölçebiliriz yine aynı şekilde. Burada da gördüğünüz gibi soldaki hastada 12.5 çıkmış, sağdaki hastada 25.3 çıkmış. Bir sonraki slaytta göstereceğim. Korakoidin kendisiyle glenoidden çıktığı kısım arasındaki açı eğer genişse o zaman sıkışma daha az olabiliyor. Burada da aslında görünüyor, daha geniş, daha dışarıdan dolaşmış ama overlap'in daha fazla olması nedeniyle korakohumeral aralık buradakinden daha fazla çıkmış. Yaklaşık 2 mm kadar. Burada da bahsettiğim açı korakoidin kendisiyle bazisi arasındaki açı. Bu ortalama 77 derece kadar çıkıyor. Burada 90 çıkmış ama subscapularis kasında bir rüptür var, yırtılma var. Bunun MR'larını aksiyel kesitlerini incelediğimizde overlap'inin çok fazla olduğunu gördük. Çünkü uzadıkça korakohumeral mesafeyi daraltıyor. 25'in üzerine çıktıkça zaten rüptür oranları oldukça fazla. Diğer baktığımız bir konu, benim tez konum bu. Subscapularis'in tendonlarının sayısı. Bu aslında görece bir sıkışma. Belki subkorakoid ya da korakohumeral mesafe normal ama kasın hacmi fazla olduğu için görece olarak bir sıkışma oluyor.
Bunu da oblik sagittal kesitlerde, özellikle T1 kesitlerde rahatlıkla sayabiliyoruz bu şekilde. Diğer bir konu da kistler. Aynı supraspinatus rüptürlerinde tuberculum majus'taki dejeneratif subkondral kistlerin fazla olması gibi burada da yapılan bir çalışmada %49 civarında bu kistler görülüyor. Bizim çalışmada da %54 civarında görüldü. Benzer şekilde. Yırtıklara baktığımızda insidansı %2 ila 10 arasında değişiyor. Tüm yırtıklarda ise %30'a kadar varabiliyor. Yine bizim incelediğimiz vaka, ben 112'sini inceledim. %80 civarında supraspinatus'la beraberlik var. Bunların %63'ü tam kattı. Yırtıklar genellikle parsiyel yırtık şeklinde oluyor bu arada. Mekanizmaya baktığımızda SLAP gibi bunlar da omuz dış rotasyon, abdüksiyon ve hiperekstansiyondayken ani kasılma veya zorlamaya bağlı bir hareketle rüptüre olabiliyor. Özellikle sporcularda. Hastalar ağrıyla geliyor. Bizim muayenemizde birkaç özel test var. Asıl başta lift off, belly press ve B-rock testleri. Burada lift off testini görüyoruz. Hasta elini sırtına götürüyor, muayene ettiğimiz tarafı. Sırtıyla temastayken kaldırmasını veya karşı direnç uygulayarak kaldırmasını istiyoruz. Ağrıyı provoke ediyoruz. Kaldıramıyorsa zaten pozitif. Kaldırıyorsa eğer lag sign'a geçiyoruz. Bu pozisyonda tutmasını istiyoruz. Eğer tutamıyor, tekrar yaklaşıyorsa lag sign pozitif diyoruz. Belly press testinde şurada gördüğünüz gibi hasta elini karnına doğru bastırıyor. Biz de karşıdan direnç uyguluyoruz. Eğer bize direncimize karşı koyamıyor veya ciddi ağrısı oluyorsa test pozitif veya burada olduğu gibi el bileği fleksiyona geliyor. Dirseği posteriora doğru gidiyorsa burada yine subscapularis kasıyla değil de deltoidin posterior lifleriyle kastığı için yine testi pozitifleşiyor. Eğer böyle bir durum varsa hastaya elini karnına tutmasını istiyoruz ve dirseğinden öne doğru diz çekiyoruz. Eğer eli bizim çekmemizle beraber karnından ayrılıyorsa bu demektir ki yine bir belly off test var. Yani adı bu. Bu pozitif bir subscapularis yırtığı var demek. B-rock testi en sensitif olanı, en duyarlı olanı. Hastayı muayene ettiğimiz taraf kolunu, elini karşı tarafa koyuyor. Biz alttan bir güç uyguluyoruz. Bize karşı koymasını istiyoruz. Eğer yine subscapularis rüptürü varsa bir güçsüzlük veya ağrıdan bahsediyor hasta. Görüntüleme olarak yırtıktan şüphelendiğimizde birçok tetkik var. Ultrason, BT, MR ve artrografileri gibi. Bunların hepsi kullanılmıyor tabii rutin olarak. Biz en çok MR'ı kullanıyoruz. Hem rüptürü hem de diğer patolojileri göstermesi açısından. Ultrason son zamanlarda kullanılıyor. Faydalı olduğu söyleniyor. Tomografi 3 boyut kullanan yerler var. Biz kullanmıyoruz ama 3 boyutlu tomografi belki çalışmalar için, hani korakoid konfigürasyonu ortaya koymak için belki kullanılabilir. Ama MR oldukça sensitif.
Burada birkaç örnek var. Sol üstteki subscapularis tendonu burada intakt. Bir problem yok. Herhangi bir ödem yok. Tendonda incelme yok. Ama ortada gördüğünüz gibi bütünlüğü kaybolmuş. Tuberculum minus'u artık tutunmuyor. Burada muhtemelen altta yatan bir sıkışma vardı. Çünkü korakohumeral aralığı da dar görülüyor. Hatta bir miktar humerus başı da aslında öne sublukse gibi. Burada da yine subscapularis kasını görüyoruz korakoidin hemen altında. Burada da ciddi bir yağlı dejenerasyon var. Muhtemelen yarı fazla. Yani hasta prezente olmakta biraz gecikmiş. Tüm dünyada en sık kullanılan sınıflama yöntemi Lafosse'un yaptığı subscapularis yırtık sınıflaması. Burada tip 1'de üst 1/3 parsiyel, 2'de tam kat, 3'te üst 1/2 2/3 tam kat olarak rüptür oluyor. 4-5'te artık yağlı infiltrasyon başlıyor. 5'te humerus başı sublukse oluyor anterior doğru. Çünkü anterior stabilizan etkisi kayboluyor subscapularis'in. Yağlı infiltrasyon da iyice ilerlemiş durumda. Burada birkaç örnek var. Burada parsiyel üst 1/3'ün rüptürünü görüyoruz. Bu da tam kat hali. 2/3 rüptürü olduğunda zaten şöyle bir aralık görüyoruz. Tuberculum minus'un distaline doğru yırtıldığını, iyice ayrıldığını görebiliyoruz rahatlıkla. Tip 4'te tam kat humerus başı santralize ve yağlı infiltrasyon görülüyor. Tip 5'te de artık bunun aynısı yine ama humerus başının anterior glenoidden sublukse olduğunu görüyoruz. Tamirde yeni gelişiyor tabii yöntemler. Ulunay Hocam da dediği gibi aslında önceleri yapılmıyordu, sonradan yapılmaya başlandı. Birkaç önemli nokta var. Küçük onları söyleyeyim. Kombine yırtıklarda mutlaka önce subscapularis'i tamir etmek gerekiyor. Supraspinatus'u hem tamirimizi de kolaylaştırıyor. İkincisi gevşetme yapmak gerekiyor. Korakoide medialine, superioruna kadar iyice gevşetmek gerekiyor. Çünkü tansiyonlu bir şekilde, gergin bir şekilde diktiğimizde bu bizim yaptığımız tamiri tehlikeye atabiliyor. Bir diğer konu, hastalara tenodez tenotomi yapalım mı? Bizim yine yaptığımız çalışmada, aynı çalışmada gördük ki biceps tendonu eğer disloke ise yapacağı ilk şey sanki superior labrumu yırtıyor gibi. Çünkü bizim baktık sonuçlara %95 civarında SLAP lezyonu da vardı. SLAP birleri çıkarınca %88 civarında. Önce hatta SLAP'ı yapıyor, ondan sonra superior labrumda başlayan sinovial hipertrofi, sinovit, daha sonra o aynı sinovit biceps'in üzerine doğru ilerliyor. Biceps'te dejeneratif değişiklikler ve tendinit yapıyor. Daha sonra en sonunda biceps rüptürü oluyor gibi görünüyor. Tabii böyle bir kanıt yok elimizde ama birçok vakada SLAP yırtılmış, biceps tendonu disloke olmuş olmasına rağmen tamamen sağlam bicepsler görebiliyoruz.
Ayrıca post-op dönemde ağrı regülasyonu yapmak için bunları ya tenotomi yaşına göre artık veya tenodez yapmak gerekiyor ağrı için. Bir diğer konu bisepsler çalıştığında tendon anterior inferior doğru sublukse olma eğiliminde. Eğer biz subscapularis tamiriyle bisepsi tekrar olduğuna taşımış olsak bile her biceps çalıştığında bizim subscapularis'in tamir noktasına belli bir basınç yapacağı için tamirimizi etkileyebilir. O yüzden önemli. Korakoplasti rutin olarak yapmıyoruz. Bu tabii daha çok ileri yaşlarda görülen bir problem subscapularis rüptürleri. Eğer genç bir hasta akut bir travma değilse, akut bir yırtık değilse, artroskopide de özellikle gördüğümüzde dejeneratif değişikliklerin olduğunu görüyorsak altta yatan bir subkorakoid sıkışma olabilir diyoruz. O yüzden o vakalara korakoplasti yapılabilir MR'la da değerlendirip, ama rutin olarak yapmıyoruz. Peki neden tamir edelim bunları? 2002'de Burkhardt ve Low'un yaptığı yayında da söyledikleri gibi aslında ihmal edilmiş bir rotator kaf tendonuymuş o zamanlar. Tamir yapılmıyormuş. Fakat yapmadıklarında bu rotator kaf bir bütün olduğu için biz bu şekilde subscapularis tamir etmeden supraspinatus tamir edersek hem kas her kasıldığında hem de bu yırtık zamanla retrakte olduğu için burada tansiyon bırakacak, belli bir gerilim bırakacak. Bunu bir kere etkiliyor. Yani supraspinatus tamirimizi etkiliyor. O yüzden tansiyonu azaltmak için önce supraspinatus'u suprascapularis tuberculum minus'a tespit edip daha sonra supraspinatus'u tamiri öneriliyor. Özellikle Burkhardt bunu önermiş bu yayında. Peki cerrahi sırasında ne kadar güvendeyiz? Korakoide ve subscapularis'e kasımıza yakın geçen birkaç önemli yapı var. Aslında bayağı var. Ve çok önemli yapı. Aksiller arter ven ve brachial plexus'un lateral trunkusu. Çok yakın değil belki 28 milimetre ama çok uzakta denilemez. Özellikle korakoplasti sırasında ve tendondan sütürümüzü geçirirken yaralayabiliriz. Portal olarak standart posterior portalden girdikten ve anterior portalden muayene ettikten sonra eğer tamir yapacaksak anterolateral olarak bir aksesuar bir portal daha açıyoruz. Burada birkaç örnek göstereceğim. Burada subscapularis rüptürümüzü görüyoruz. Önce tuberculum minus üzerinde ankoru yerleştireceğimiz yere tıraşlayıcı shaver'la yumuşak dokulardan uzaklaştırıyoruz. Ama dekortike etmemek gerekiyor. Çünkü bu da Sütür ankorun dayanım gücünü azaltıyor. Daha sonra yerleştirdikten sonra subscapularis'ten sütür geçiricilerle geçiyoruz ve tuberculum minus'u tespit ediyoruz. Burada da yine supraspinatus'ta olduğu gibi SMC sütürlerini kullanıyoruz. Kayan düğümlerle tamir ediyoruz. Bu şekilde tespit ediyoruz. Bu da tamir sonrası son görünümü. Bu videoda güdük yani virgül işaretini, virgül bulgusunu görüyoruz. Burada humerus başı sağda, glenoid solda. Bunu çektiğimizde alt tarafta şu gördüğünüz subscapularis, bunun yukarıda da supraspinatus olarak devam ediyor. Artroskopide girdiğimizde buranın tamamen darmadağın olduğunu gördüğümüz için neyi nereye gideceğimiz çok belli olmuyor. Ama bu güdük yani virgül işareti bizim için çok önemli bir ipucu. Direkt bunu tuberculum minus'a tespit ediyoruz. Bu coracohumeral ligament, superior glenohumeral ligament ve subscapularis'in birlikte oluşturduğu bir yapı. Aslında bisepsi destekleyen bir yapı bu. Bu şekilde aynı şekilde tuberculum minus'a yerleştirdiğimiz ankorla tespit ediyoruz. Burada da bir korakoplasti örneğimiz var son olarak. Önce supraspinatusla subscapularis arasındaki intervali açıyoruz. Radyo frekans yardımıyla. Ve görüşü düzeltmek için tabii biraz sinovial hipertrofiyi eksiz etmemiz gerekiyor. Daha sonra korakoid kemik çıkıntı üzerindeki yumuşak dokuları debride ediyoruz. Korakoid kemiği ortaya çıkarıyoruz iyice. Daha sonra da bir bör yardımıyla korakoidin posterolateralini rezeke ediyoruz. Bu sırada <clears throat> ameliyat sırasında artroskopi eşliğinde hastanın omzuna bir iç rotasyon yaptırarak korakoid ile subscapularis burada olduğu gibi mesafesini ölçebiliriz. Burada arzulanan miktar 7 mm en az yapmak gerekiyor. Bu şekilde korakoplasti uyguluyoruz. Dediğim gibi rutin olarak yapmamak gerekiyor. Şart değil. Sabrınız için teşekkür ediyorum.